MSÜ 2018'den yine tek çift sayılarla ilgili bir soru. A, B, C, D tam sayı olmak üzere demiş. A eksi B çarpı C ile B çarpı C sayılarından biri tek, diğeri çifttir. Eğer C, bakın yine ortak olana bakıyoruz. C eğer çift olsaydı ikisi birden çift olurdu. O yüzden C çift değil, C tek. C kesinlikle tek olacak. Şimdi geldik. C tekse B çiftse atıyorum. Bakalım bunlardan biri çiftmiş. C çift, B de tek olsun. C de tek olsun. C tekti, B de tek. Bura tek geldi. A eksi B çarpı C çift olmak zorunda. Bura tekti, buna çift olacak. A eksi B eğer çiftse B tekti, A da tek olmak zorunda. Üçü birden tek mi? Hayır. O zaman diyoruz ki B çift olsun. Bu taraf çift olsun, bura tek olsun. A eksi B çarpı C tekmiş. Burası tek. Burada tek. B'ye çift demiştik. A da o zaman tek olmak zorunda. A iki ihtimalde de tek olduğu için A ve C kesinlikle tektir.